You know, girl.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Silither.io oynayacağız. Yanımda Emirhan var. Hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk.
Hemen yılanımızı seçelim. O yumruk yılanımız olsun. İsmimiz ne olsun?
Extreeme.
Extreeme. Şimdi şöyle hemen ilk ben başlıyorum. Arkadaşlar Kasar kasar, bekle, kasacak o.
İlk defa kasmıyor. Normalde hep kasıyor video çekerken.
Aynen.
Oo,
O ne oldu çakal? Beni yemeye çalıştı.
Şu bot mu lan? Şu bot mu?
Herhalde.
Bitirsin oğlum o zaman.
Boş ver. Bambu. Şöyle alalım. Arkadaşlar hedefimiz ilk ona girmek. Yani biraz zor. Neden zor? Çünkü oyun kasıyor.
Telefonda oynasak kesin birinci.
Tamam. Ne yapayım? Abi öldü.
Aha, sen,
Abi öleceğim. Sakın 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 sakın. Bırakma. Hop bunları al. Hiç acıma. Samsam sen de bittin.
Nasıl
Samsam'ı içime mi alsam? Adam diyor. Abi iç. Lan lan donma lan lan donma lan. Büyüyünce mi donuyor lan?
Uf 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 uf.
Abi öldü. Şuna şuna koy, şuna koy, şuna koy. Hop. Şöyle kaçalım.
Oh,
Abi hiç kendimi riske atmayacağım.
At diye boş ver ya. Var ya. <coughs> Dola dola.
Yok ya, ben hiç kendimi riske atmak istemiyorum. Ama donuyor o yüzden yani. Bir anda donar, ölürüm.
Dola diyorum ha. Alt tarafı dola diyorum.
Donabilir.
Yılan taktiği, yılan taktiği unutma.
Şöyle hepsi.
Şu seni öldürmeye çalışıyor.
Adam hayatını fethiye eşek. Abi adam eşek eşek. Ben öldürmeye çalıştı, kendisi öldü.
Şurada bot var, onu işte. Ha, onu sar. Onu sar gitsin. Halit onu sar diyorum.
La karışma oyunuma.
Tamam. Allah'ım ya. O hepsi bot lan. Herkes bot.
Ne bot. Şanslıyım. Ulan kasma gitti biraz. İleri geldi. O adam ne yaptı?
Adam öldü. Şurada da bot var. Aha birisi daha öldü. Aha. Orada birisi daha öldü.
Onlar ne yapmaya çalışıyor?
Bot mu? Şundan dönemedi, ondan öldü.
Ya. Hayır dönelim.
Ha bak birisi de öldü. Mavi.
Evet, gördüm gördüm.
Bak kırmızı da öldü. Şu da öldü. Gördüm.
Şimdi şu anda puanımız kaç? 3000. Sıralamaya girmek için 9000 lazım. Lan oğlum, lan oğlum, kasma lan.
Ha şu birisi de ölmüş. Oo deprem oluyor Silither.io'da.
Aynen öyle deprem şeklinde kasıyor.
Yer sallanıyor.
Şöyle ortaya gidelim ki Junior'lardan korkuyorum.
Ben bazen bot numarası yapıp büyüklerin önüne geçiyordum. Ben öldüm.
Böyle hop, arkamda adam öldü. Şu ölecek bak, eminim. Hayır! Donma. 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 Tamam tamam. Beni sarmaya çalışıyor herhalde. Adam ne yapıyor lan?
O da öldü, o da öldü.
Gel sen de gel. Sen de alayım. Ha bu ne lan, arka arkaya geliyorlar.
Oğlum herkes bot. Hepsi bot.
Hayır, sakın sakın. Bunu sarmaya çalışacak. Kaçtı lan.
Ama onu öldüren, onu öldüren. Herkes bot lan.
Aynen. Şu anda gördüğüm bir sürü kişi bot.
Herkes bot. Ama o da öldü. Şu adam öldü.
Ah, şu ölecek. Şu adam ölecek. Eminim. Ben de hayvan gibi kapışacağım. Hiç kimseye yem vermeyeceğim. Sıralamaya gireceğim. Evet, sağ ol hacım. Lan bu botlardan büyürüm lan ben. Evet.
Niye hep bot yüzünden bildim.
Aynen, lan lan lan, sakın sakın sakın. Abi abi.
Aa, adam öldü, adam öldü. Aa, adam öldü.
Abi adamı boş ver.
Hadi lan lan lan. Adam suyun içine girdi.
Lan oğlum oyun kasıyor. Lan, lan ben nereye gidiyorum, iyice saçmaladım.
Abi.
Abi yürü git. Lan yürü.
Aha.
Al sıçtık.
Geçersin, geçersin, geçersin.
Sıçtık sıçtık sıçtık. Hadi. Lan korkuyorum. <laughs> Hayır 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 hayır. Tamam tamam tamam. Abi adamlar benimle dalga geçiyor.
Oh, oh,
Tamam. Of, ikisini aldım. Ama oyun çok donuyor. Donma ya.
Ay ay ay.
Abi adam aldım, oyun donuyor ya. Ya o kadar kocaman adamları aldım ha.
Yani ya.
Double kill attım, double kill. Abi. Var ya, öldürdüğün sana gelseydi keşke. Abi ben nereye gidiyorum? Manyaklaştım.
Mal mal.
Oha.
Ama çok güzel botlar vardı, sıra bende.
Ya sus sen, söyleme ya.
Sana çok iyi veriyorum. Ben de tam bir bok gibiyim. Hiç güzel değilim ben.
Abi ya orada nasıl ya, oyun donmasa kaçtır oyun donuyor, yersin.
Şunu yiyebilir miyim? Şunu yiyebilir miyim? Onu yiyebilir miyim?
Yersin lan. Bir anda hız yap. Helal. Lan lan yapamadım lan. Benim helal aldı.
Adam bana güzel bir fake attı.
Oyun donuyor ya, donmasa.
Lan lan lan. O deprem oldu yine. Yine deprem oluyorsun geliyordu. Oo, adam ölmüş.
Videoda anlarlar.
Oh my god.
Koş koş.
Oh my oh my.
O come on, al al al.
Double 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 double.
Hiç hız kullanma bence çok.
Aferin bana, aferin bana, aferin bana.
Onları hop. Tamam, iyi. Çok güzel.
İyiyim şu anda.
Adam seni sarabilir ha, dikkat.
Aynen. Aha, onu dedim, onu dedim, onu dedim.
Al al al, hemen topla.
Şuna buradan uzaklaşak. Korktum çünkü oradan.
Ya ben de hiçbir şey olmaz. Devam et.
Öl bana, öl bana.
Ben de ölsem nereye bir şey olmaz.
Öl bana, öl bana. Öl bana, öl bana, o da saracak, o beni saracak. Göre bak.
Saramaz ya.
Aynen şu anda. Sen kaç tane puanı? Öl, öl. Ölmedi, ölmedi, ölmedi ya. Oğlum o ben sarmaya çalışıyor.
Oğlum öyle adamın ölmesini mi bekliyor?
Yok, o ben sarmaya çalışıyor. Şuraya bir sarsa sokmak olsam. Hop.
O ne yapıyor lan öyle?
Bitecek böyle bana kaç atıyor.
Al, öldün kesin.
Hop.
Sakın sakın sakın.
Hop.
Lan ne oluyor? Ha, tamam.
Deprem oluyor Silither.io'da. Kaçıncı kez deprem bu? Şundan çok hop.
Son anda abi.
Çok güzel bir şey yaptı. Allah'ım lan lan kasıyor lan. Allah senin belanı versin.
Reklam verdi arkadaşlar. Durdurdum.
Oh my god.
Böyle hemen büyüyelim.
Ya bu karakteri sansızdan adam olmuştu.
Aha, aha.
Hadi sar sar sar. Orada bir adam olmuş. Aa, uf, sarıl sarıl. Hop.
Ben nasıl öldüm?
Ya ben bu karakteri sevmedim. Karakteri değişeceğim arkadaşlar. Karakteri.
Bas.
Senin hadi bir sorun var.
Biraz sert bas.
Tamam anladım. Bak benim sevdiğim karakter bu. Bu tam benlik.
Lan aha aha Yusuf.
Aferin bana.
Tamam. Bence ortaya git.
Aferin.
Bak aşağı doğru git.
Şöyle gidelim, şunları yiyelim. Hop biraz büyüyelim. Ne oluyor? Oh my god. Şunu şöyle. Aa, onu mu?
Oo! <laughs>
Onu mu? Bu nasıl bir şey oldu lan öyle?
Abi.
O sansa bak ya. Ya kardeş. Hiç kimse yok mu?
Lan oğlum sus, şimdi ölmeyek. Yani şanslı olabilirim.
Hadi ya. Ya oğlum ya ben orada nasıl oldum?
Ama ölmeyelim.
Adam benim üstüme çıktı, bana girdi ya. Ne oldu ben ne yapmadım? Adam bana giriyor.
Hemen büyüdük arkadaşlar. Çok şanslıyız.
Adam bana giriyor. Ama ben ölüyorum. O şey. Bot.
Bot.
İsminden belli. Onu sararsın yani.
Öyle gidecek mi? Şuralara.
Git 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 git. Okey.
Abi sakın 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 son anda adamı.
Uf. Bak sen de ne oluyor? Ben de ne oluyor?
Abi şöyle.
Ben de kesin orada ölmüştür.
Ölmüş. Anamı hiçbir şey alamadım. Hiçbir şey alamadım oradan.
Alırsın alırsın. Aldım aldım.
Hadi aha aha şunu onu da aldık.
Aferin sana, aferin sana.
Abi onun laftan dolayı öldük.
<laughs> Aradaki metreyi görüyor musun?
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sıralamaya giremedik. Bir dahaki videoda kesin sıralamaya gireceğiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.